Cuma günü karneler dağıtıldı. Çocuklar için en keyifli günler başladı. Hafta sonu hava da güzel olunca çocuklar adeta yaz tatili tadında bir ara tatil başlangıcı yaptı. Kimi müze gezdi, kimi temaparklarda eğlendi. Beklenen kar gelmese de tatile Bursa Uludağ'da başlayanlar da vardı.
Çok merak ettiğim için ailemle geldim.
Kardeşimle beraber karne hediyesi olarak ailem getirdi.
İlk dönemin son ders zili çaldı ve çocuklar tatile koştu.
Sömestr tatilinde aileleriyle birlikte kapalı alanda vakit geçirmek isteyen çocuklarsa İstanbul Florya'daki dünyanın en büyük tematik akvaryumunu tercih etti.
on yedi tema ve yağmur ormanlarından oluşan akvaryumumuzda birçok deniz canlısını, aynı zamanda da yağmur ormanlarında yaşayan kara canlılarını görmemiz mümkün.
Penguenleri hiç görmemiştim. Çok güzeller, bembeyazlar, kafaları simsiyah, aynı Beşiktaş rengine benziyorlar.
Genellikle çizgi filmlerde gördüğümüz ve sevimli yürüyüşleriyle bildiğimiz penguenler de buradaki ziyaretçilerini bekliyor.
Erkek olan gen, gento pengueni e, tek bir taş alarak dişisine götürür. Dişi eğer o tek taşı beğenirse yuva yapmaya başlarlar.
Köpek balıkları ise su tanklarındayken oldukça sevimli duruyor.
Birazcık korkuyorum köpek balıklarından. Isırmasın diye ben okyanuslara gelmiyorum.
Çok eğleniyoruz. Sömestr tatili buraya gelinebilir.
Tema park bence çok güzel.
Sömestr tatilinde eğlenmek isteyen çocukların bir diğer durağı ise tema parkları oldu.
Sömestr tatili için en yakın arkadaşımla birlikte geldik.
Tema parka gelmişken adrenalin olmazsa olmazı diyerekten şimdi çocuklarla birlikte burada etrafımıza tamı tamına üç yüz altmış derece döneceğiz. Peki oyuncak neler yapıyor, ne yapacak yani dönecek miyiz, tur mu atacağız, neler olacak burada bize?
İlk başta e, yavaş döndürüyor bizi. Ondan sonra bir anda yukarı çıkartıyor.
Buraya eğlenmek için geldim.
Tatil etkinliği için sıkça ziyaret edilen bir başka adreste müzelerdi.
Mazhar Fuat ve Özkan ve onlarca dünya ünlüsünün olduğu İstanbul Beyoğlu'ndaki bir Balmum Müzesi'ndeyiz. Ve çocuklar burada aileleriyle birlikte dünyaca ünlü yıldızları yakından tanıyor.
Burada tatil olduğu için e, geldik. E, burada e, Balmum heykelleriyle e, resim çekiniyoruz.
Tarık Akan'ın aynısını yapmışlar.
Hidayet Türkoğlu. Milli bir basketbolcu. Şu an arkamda Beren Saat'in Balmum heykeli var.
Beklenen kar olmasa da Uludağ'da yine tatil için tercih edilen yerlerden biriydi.
Kartopu savaşı yapacağız mesela abi. Kar yok. Kale yapacağız, kar yok. Karı elimize alıyoruz, ufalanıyor.
Aileleriyle birlikte Uludağ'a gelen çocuklar hem kar topu savaşı yapıyor hem de kayak yapmanın tadını çıkarıyor.
Nasıl buldun Uludağ'ı?
Çok güzel. Güzel. De kar az bugün. Buraya, burada çok güzel kayıyorum. Çok güzel yerler var. Oradan mis gibi kayıyorum.